E, malum sihir İslam'da büyük günahlardandır. Bazı alimler küfür olduğunu söylemiştir. Bazı alimler küfür sözleri kullanılmadığı takdirde tılsımlar ve benzeri küfür değil ama çok büyük bir günahtır demişler. Ee, bazı alimler bu e, sihrin e, iptal edilmesi için bile öğrenilmesinin yasak olduğunu söylemişler. Bazıları da demişlerdir ki sihri iptal etmek, sihri çözmek, bozmak için e, belli kimseler e, ne yapar? Bunu e, öğrenirler, öğrenmeleri lazımdır. Fakat bunu böyle öğrenirken insanlar e, tabii ki sihirbaz da oluyorlar. Şimdi acayip bir şey. Müslümanlar arasında böyle e, böyle nuskalar, bilmem neler, şunlar bunlar, böyle insanların iradelerini ellerinden alacak şeyler yapıldığını duyuyoruz, işitiyoruz. Bu büyük haramlardan bu. Çok büyük haramlardan. Pekala bir karı ile kocanın arasını e, böyle aralarında nefret oldu. E, bunun için bir şey yapılabilir mi? Tılsımlarla, bilinmeyen şeylerle yapılmaz. Ancak ayetler okuyarak ve benzeri şeyleri okuyarak, hadisler böyle manası belli olan şeyleri okuyarak şifa niyetiyle hastaya şifa olsun diye okunabilir mi? Buna tivele derler. Yani şeyler, e, alimlerimiz e, bunu bile yasaklayan alimler olmuştur. Ama caizdir diyenler de olmuştur yani. Karıyla kocayı veyahut da niye bir arkadaşı, kardeşler, anayı, babayı, ondan sonra <clears throat> evlatlarıyla anasını, babasını ve benzeri bu şekilde olabilir mi? E, ayetlerle, bilinen dualarla e, olursa e, buna bir, bunda bir şey e, yoktur e, diyenler var. Nitekim Ruhul Beyan sahibi e, İsmail Hakkı Bursevi bu ayet-i cellenin tefsirinde Efendi Hazretleri rahmetullahi aleyh o okutturmuştu burayı. Orada şöyle bir şey var. Bir bardağa bir insan bu ayet-i celleyi okursa, evet, e, hangisini? لَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَٰكِنَّ اللّٰهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ. E, burayı okursa bir suya, o suyun yarısını koca, yarısını da karısı içerse, e, Allah aralarında bir muhabbet meydana getirir.
E demek ki burada ayet bu şimdi. E böyle bir şey olursa e be, bu sihire girer mi? Bazıları e, bunun da girebileceğini söylese de e, büyüklerimiz e, yani büyük alimlerimiz, Efendi Hazretlerimiz de dahil, e, yani bunlar buna ruhsat vermişlerdir. E, yani herhangi birisi malumat furuşluk yapar, işte falanca yerde böyle gördüm e, derse yani şey yapmayın, kafanız karışmasın. Burası buraya has var. Ama başkasını sevdireyim, onu da ona şey yapayım, kavuşayım. E, ben bir e, hani gavurca platonik aşk derler ya, karşılıksız aşk. Seviyor, ben bunu ona yapayım da o da beni sevsin, dolayısıyla evleneyim onunla. E, bu sihire girer. Olmaz bu. Bu olmaz. Bu karı kocada olan bir şeydir. Başka yerde kullanılmaz. E, ve mesela babayla anayla çocuklar arasında o da olur. Onda da bir şey yok. E, kardeşler arasında, ihvan arasında o da olabilir. Bunda da bir şey yok. E, inanın bunu biz tecrübe ettik Efendi Hazretleri'nin öyle göstermesiyle. Böyle birbirlerini kesmeye hazır olan insanlar kaynanayla gelin birbirine ısındı.
Sayı var mı?
Sayı sen istediğin kadar oku. Orada yok sayı. Ama sen yüz defa okuyacaksın, oku. Evet. Ee, böyle. Anlatmışımdır belki ama bir daha anlatayım. Bir gün bir yaylada duruyoruz. Yayla evinde. Ee, bir hoca efendi, bir hoca efendi ama hocalığı bırakmış, şey yapıyor. Tüccarlık yapıyor rahmetullahi aleyh. Öldü tabii. O yayla evinde bizi misafirhane yaptı yukarıda. Müstakil. Bizi orada e, misafir ediyor yani. yirmi bir gün kalacağız orada güya. Hastamız vardı. Hastamız iyileşsin diye. O arada böyle içeriye feryat ede de geldi e, çocukların anası. E, ev sahibinin karısı gelininin kafasına orağı vurdu. Böyle ayırdı kafayı. Kafasının tası gözükecek şekilde böyle e, toplamış, böyle sıkmış, e, böyle diyor. Ba- bağlamış kafasını. E, eskiden öyle gelinler vardı. Şey, kaynanalar vardı. Şimdi iş tersine döndü. Şimdi işler tersine döndü. Şimdi gelinler kaynanalara karşı böyle şey yapıyorlar.
E yap. Birisinin iradesini almak için kötü bir şey de birisinin iradesini elinden almak için yapılırsa olmaz. Ama namaza kılması, yapması için ne yapıyorsun? Dua ediyorsun şimdi. Evet. O lazım. Ee, ondan sonra dedim ki çağır bana dedim o gelini. Çağırdı, böyle kapının arkasına durdu. Dedim ben sana bir şey okuyacağım şimdi. Su okuyacağım. Yarısını sen içeceksin, yarısını da kaynanana içireceksin. Dedi kaynanam benim suyu içer mi dedi hiç. Sen iç dedim, sen karışma orasına. Sen iç yeter. Ben onu şey yapacağım. Kaynanasını da çağırdım. Dedim ki bak geçmiş olsun. Bir şey oldu. Allah affetsin. Bir şeyler dedim böyle. Ama dedim ben sana dedim şimdi bir su okuyacağım. Ee, bundan sonra seni sevecek dedim. Aranızda bir şey olmayacak gelinin. E içer mi dedi. İçmez ki dedi. E dedim sen karışma ona, sen iç. Onu da ben şey yapayım, ikna edeyim. E, iyi dedi o zaman, tamam. İçirdik. Yani akıl almaz bir şey yani. O anacığım, anacığım, anacığım. O kızım, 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 kızım. He? Anacığım, anacığım, anacığım. Kızım, kızım, kızım. Yani sormayın gitsin. Böyle bir şey oldu yani. Benzer şeyler de oldu ama e, başka bir takım şeyler olur da e, mesela sizin yaptıklarınızda e, bu olmazsa başka bir şeyler, arızalar vardır orada. Normal şartlar altında bu oluyor yani. E, tabii hali içerisinde, haleti içerisinde bu oluyor. Sihirbazlığı, sihirciliği, büyücülüğü size öğretiyor değilim. Şimdi öyle bir şey oldu ki öyle medyumlar çıktı, okuyucular, rukyeciler çıktı, sahtekarlar. Sahtekarlar. Bir şey bildikleri yok. Alıyorlar, bir takım Latince kitaplar var. İsmini vermeyeceğim, reklam olmasın. Ta benim çocukluğumda, gençliğimde vardı onlar. Orada şunu yaparsan şöyle olur, bunu yaparsan böyle olur. İçinizden bir tanesi alsa siz de yaparsınız. Ama e, onu e, bir takım şartları, şurtları var. Yazarken yanlış yazar, şunu şey yapar, bunu yapar, bildiği. Yani güya, güya çok büyük bir çalışma yapmış, rukyeciliği öğrenmiş. Sahtekarlar türedi. İzmir'de dolu böyle.
İşte bana falancı icazet verdi. İşte falancının ruhsatı var Efendi Hazretlerine. Hatta bana bazen. İşte böyle yalan bunlar. Hiçbirisi doğru değil bunların. Hepsi sahtekar bunlar. Para için böyle. E, yani sonunda nasıl bir neticeyle hayatlarını tüketecek, tüketeceklerini, noktalayacaklarını ben merak ediyorum. Kandıran bizden değildir. İnsanları kandırıp paralarını böyle hortumluyorlar. Müslümanlar da çaresiz. Ne yapayım? Belki, belki bir şey olur. Arada da bazı reklamlar var. Şunu iyi etti, bunu iyi etti böyle. Bunların kendi reklam spotları var. Böyle. Bunlar yalan. Yalan bunlar. Bazen rastgele iyileşmeler olur. Cenab-ı Hak iyileştirir. Bir hasta iyileştirir. Olur. Ee, benim bir eniştem vardı. Halamın efendisi Bulgar muhaciriydi. Sadık Usta derdik ona. Ustaydı. Bir şey anlattı. Birisi böyle çok fakirlikten usandı. Allah'a dua etti Bulgarya'da. Birisi dedi Hristiyanlardan. Kaldırdı elini. Onların Hristiyan komşuları vardı. Kaldırdı elini. Ya Rabbi dedi. Ben dedi çok çok böyle sıkıntı çekiyorum fakirlikten. Beni zengin et ya Rabbi. Çok dua etti. Ağladı, sızladı. Birisi geldi ona. Dedi ki, dedi bak, ben Allah'ın gönderdiği bir meleğim. Sen şimdi, sen şimdi dedi okumaya başla milleti okumaya. Yani şifa için okumaya başla. İşte ne okuyacağını da söylüyor herhalde, bilmiyoruz. Fakat dedi, hastalar gelecek sana. Hastalar sana geldiği zaman beni dedi orada bulacaksın, göreceksin dedi. Ben bununla vazifelendirildim. Eğer ben hastanın ayak ucunda duruyorsam bil ki bu iyileşecek. Ondan sonra ona oku. Eğer ben baş tarafında duruyorsam anla ki ölecek o. Ona okuma. Sen doktora git bir şey de onu git şey yap, okuma ona. Ee, şimdi e, tabii geliyor, okuyor, iyileşiyor. Ayak ucunda görüyor. Ötekisinin başucunda görüyor, okumuyor. Şöhreti afakı sardı adamın. Bu kadar şöhretli birisi oldu. Okuduğu ikilemiyor.
Okumadığı da iflah etmiyor.
He, okumadığı da gidiyor öteki tarafa. Tabii.
Ondan sonra gel zaman git zaman çok büyük bir zengin oldu tabii. Bir gün kendisi rahatsızlandı böyle. Baktı o adam geldi başının ucuna. Çevirin beni dedi. Hemen çevirdiler onu. Ondan sonra gene geçti başının ucuna. Çevirin beni başının ucuna, çevirin beni başının ucuna derken fırıldak gibi dönüyor. Adam dedi ki ona, boşuna ne sen zahmet et ne de millete zahmet ver. Ben Azrail'im dedi. Senin canını almaya geldim. Buraya kadar idi. Almış canını işte. Şimdi böyle bu adamın yaptığı gibi böyle ayağının ucunda bazen rast geliyor işte öyle. Şöhreti yayılıyor. Allah'ın iyileştireceği hastalar var. İyileştirmeyeceği hastalar var. Bunlara şey yapmayın. Hele size gayipten haber verirse şöyledir böyledir. Yani imanınızı e, yani havaya uçurmayın. Allah muhafaza. Bunlardan uzak olun. Ha, rukiye vardır. Okumak vardır. Buhari'nin birçok hadis kitaplarında vardır. E, yani Efendimizin rukiyeleri vardır, okumaları vardır. Onlardan okursun. Belli hasta, hasta okuma duaları vardır. Onları okursunuz. Şifa niyetiyle. Ama okudunuz illa iyileşecek diye bir şey yok. Okuyan dudaklarda e, marifet olur. Okunan e, budaklarda onlarda da marifet olur. Evet. Suyu böyle güzel toprağa dökersin. E, güzel nebatatlar biter. Kuma dökersin süzülüp gider. Öyle acayip taşlı şeye dökersin hiçbir şey bitmez. Aynı su değişik. Üç şekilde toprağa konulduğu zaman bazı yerlerde su birikmesine sebep olur o topraklar. E, toprağın mahiyetine bağlı. Hadislerde de görüyoruz bunu. E, okunan kimselerin e, meyline bağlı, itikadına bağlı olabilir. Okuyanın ağzının marifetine bağlı olabilir. O zamanın şartlarına bağlı olabilir. Mevla'nın irade ettiği başka bir ince hesaba bağlı olabilir. Yani illa olacak diye bir şey yok. Bugün e, ha, hast, şeyden, eczaneden aldığınız ilaçlar herkese aynı hastaya, her hastaya aynen aynı tesiri göstermiyor.
Hatta biz hastanelerde çok uğraştık. Öğrendik bazı şeyleri. Mesela bir ilaç verecek doktor bir testini yapıyor. Vücut bu ilaca cevap verecek mi? Bazı vücutlar vermeyebiliyor. Yani her ilaç herkese, her zaman, her şartta, her şekilde faydalı olacak diye bir şey yok. Yakınımız bozulmasın. E, okudum da iyileşmedi. Yani evet hadiste var, sahih rivayette var ama ben okudum iyileşmedi. E sen okudun iyileşmeyebilir. Bakalım senin dudakların nasıl bir dudak? Bana okudular iyileşmedim. Tamam da sen nasılsın yani? Yani bütün bunlar senin vücudun tedaviyi kabul ediyor mu bakalım? Yani yakinimiz, inancımız, hadislere olan güvenimiz sarsılmasın. Lüzum yok. Bugünkü, bugünkü ilaçlarda bile böyledir. Evet. Adamına göre değişiyor. Okuyan ve okunana şartlarına göre değişiyor işler. Allah'tan, lütfundan isteyeceğiz. Evet. İlaç ilaçtır ama Allah kararını verdi. Belasını verecek birisini. E sen ne yapacaksın ona? Ne yap? Hiçbir şey. Hiçbir şey yapamazsın.